Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebeğler videosu çekeceğiz. Aa, bugün çok güzel bir bugün. Anne günaydın, günaydın. Yemeklerimizden ne var biliyor musun? Ne? Tabii ki pizza. Aa, hiç yemiyorduk.
İşte burada benim hazırladığım hazır pizzamız var. Onu sadece mikrodalgada 15 dakika ısıtacağım. Hızlıca gidiyorum.
Nefis gözüküyor.
Evet, dur şuradan şunları getiriyorum. Ama öğle yemeği ilk önce keseceğiz. Şöyle bölüyorum. İşte böldüm pizzayı. Arkadaşlar, şimdi biz bebeğimizi yemeğini yedirdik. Şimdi de duş aldıracağız, değil mi?
Evet. Şurada ben senin üstüne giydireyim. Tamam, giydirdik. Mayomu giydirdik. Hadi tavşancık sen de şurada yıka. Şu yerimiz de aslında mayo yerimiz. Oyuncaklarımız burada. Hadi bakalım.
Ördek, Yunus.
<laughs> Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Çok
Bu da benim telefonum. Ay, birisi arıyor, acaba kim? Alo?
La la la.
Elif'ciğim nasılsın? Ben şu an Derine Çocuklar'da oteldeyim. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Kapattım.
Lay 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 lay. Ay, bu çok çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Ay, ben de bu Yunus'u çok sevdim. Ay, çok güzel. Vıcık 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 vıcık.